Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir monitör inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda MSI'ın G2712F model monitörünü inceleyeceğiz. Monitör 27 inç, IPS bir panele sahip, 180 Hz yenileme hızı var ve BMS gecikme oranı ile karşımıza çıkıyor. Ayrıca monitörün HDR desteği de var. Şimdi dilerseniz kutu açılımına geçelim ve monitörü kurup gelelim. Evet, monitörü kurup geldik. Monitörün içinden bir adet ayak, bir adet şöyle adaptörü çıktı ve bir tane de HDMI kablosu çıkıyor. Onun dışında bir de garantisi çıkıyor. Başka da bir şey yok. O yüzden orayı atlamak istedim. Direkt böyle testlere geçmek istedim. Şu an görüyorsunuz 180 Hz'de kamera da aslında çok iyi çıkmıyor. Yani benim gördüğüm ghosting yok yani gerçekten. Ghosting göremiyorum. Hani varsa bile çok ufak bir ghosting var. Yani şöyle yakınlaştırayım, siz de görmek istersiniz belki ama yakınlaştırınca gerçekten telefondan dolayı yani profesyonel çekimlere maalesef hala geçemediğimiz için büyük ihtimal bu şeyi alamıyor şu an bu telefon ve testi yeterince düzgün yapamıyoruz. Ama görüyorsunuz şurada 180 Hz'de 180 FPS'te ben kendi gözümle bir ghost olayı görmüyorum. Şu an UFO'lara bakıyorum ve böyle bir sıkıntı görmüyorum. O yüzden ghosting yok denecek kadar az diyebilirim. Evet, bir diğer testimiz ölü piksel testi. Bu testlerin amacı hani monitör aldığınızda yapmanızı öneririm. Ölü piksel var mı? Hani çalışmayan pikseller varsa bunu hani iade oluşturup iadesini yapmanız gerekir. Çünkü bu hatalı ürün olur. Ama çoğu marka maalesef 5 ve üzeri olduğunda değişim ve iade yapıyor. Ama yine de hakkınızı ararsanız yani tüketici hakem heyetlerinden falan haklarını alan arkadaşlar varmış. Yani ölü piksel olan monitörleri ben almamanızı öneririm. Çünkü bunlar ileride çoğalabiliyor ve sıkıntı çıkarabiliyor. Şu an benim gördüğüm kadarıyla yani daha önce de ilk kurduğumuz zaman da baktım ama ölü piksel yok. Sadece bir yerinde sıkışmış bir piksel var. Sıkışmış piksel de nasıl oluyor? Sıkışmış pikseli size hemen göstereyim. Şöyle siyah bir ekrana geçeyim. Büyük ihtimal kamerada görünmeyecek bile. Yani o kadar şey bir şey ki, çünkü küçük bir şey ki şurada görünüyor olması lazım. Zaten orası da biraz kirlenmiş, hani şey yapmamız için şu an odaklanmıyor kamera. Şöyle bir sıkışmış piksele denk geldik. Bu ölü piksel değil çünkü ölü olsa siyah olur. Ölü olmadığı için sıkışmış piksel deniyor. Bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Kendiliğinden de düzelebiliyor sonradan. Ama bazı yazılımlar var. Bunlar da düzeltebiliyor. Bu yazılımlarla bunu test edip düzeltebilirsiniz. Yine ben bu yazılımın linkini aşağıya koyacağım. Eğer böyle sıkışmış pikselleriniz varsa monitörünüzde bunları koyup bu testi yapıp bu sıkışmış piksellerden kurtulabilirsiniz. Hani çalışabiliyor. Şu an ben hani yeni açtığım için çok bakmadım. Düzelmesi zaten her renkte gözükmüyor. Dediğim gibi sadece siyahta belirgin olarak görünüyor. Siyah alanlarda. Siyah alanlarda çok olmadığı için büyük bir problem çıkaracağını düşünmüyorum. Bir tane olduğu için uğraşmak istemiyorum gerçekten, iadesiydi şeyiydi falan. Zaten garantisi var 3 yıl. Buradan bu şekilde ilerleriz diye düşünüyorum ileride. Ölü piksel dediğim gibi yok. Ghosting'i de oldukça başarılı ve şimdi size menüsünü de göstereyim. Arkasında sadece bir tane tuş var. Bundan şöyle bir ekrana giriyorsunuz gördüğünüz gibi. İşte burada oyun modu var. İşte profesyonel olarak her şeyini kendiniz ayarlayabildiğiniz bir mod var. İşte düşük mavi ışık, HDR açıp kapatabildiğiniz bir yer var. Burada bir sürü ayar var. Bunları kendiniz yine karıştırırsınız ve Türkçe yapmışlar. Bu da çok güzel. Türkçe dil seçeneği de mevcut. Burada dediğim gibi işte monitörün zaten özelliklerini buradan görebiliyorsunuz. Hertz'i, işte hangi modda olduğu, Adaptive Sync'in açık olup olmadığını görebiliyorsunuz. Burada oyun modları vardı. Yine dediğim gibi bunları birazdan oyunda da test edeceğiz. Burada mesela FPS, yarış, RTX, işte oyun türlerine göre değiştirilmiş ayarlar var. Bunları yine bir oyuna girdiğimizde test ederiz nasıl değişiklikler oluyor. Bunları deneriz. Burada tepki süresini hızlı, en hızlı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bir CS ne bileyim farklı bir oyun oynuyorsanız CS olur, Valorant olur. Hani orada tepki süresi önemli olduğu için bunu mesela en hızlı alabilirsiniz. Ben çok öyle oyunlar oynamadığım için normalde duruyor. Daha normale bile çekebilirsiniz. Burada dediğim gibi burayı karıştırıp buraya bakabilirsiniz. <laughs> Ekrana şey bile koyabiliyorsunuz. Hani bu hile bildiğin. Hani var ya CS oynuyorsunuz. AWP'de hani biliyorsunuz şey yok. Bir nişangah yok ama buradan bunu koyabiliyorsunuz ama bilmiyorum. Bunu engelleyecek bir şey vardır büyük ihtimal CS'de. Böyle menüsü de bu şekilde. Menüsünü oldukça beğendim. Gerçekten güzel ve detaylı bir menüsü var. Buradan yine mavi karşıtı film, ofis gibi seçenekler de var. Buradan bunları ayarlayabilirsiniz. Arkadaki tuşu da çok güzel. Bunu çekip yine koyacağım videoda. Şu an siz izlerken o tuşun da şeyini görüyorsunuzdur. Nasıl olduğunu, nasıl kullanıldığını. Böyle tek bir tuş yapmışlar. Onu aşağı yukarı yani bir sürü tuştansa sadece bir tane bir tuş var. Onu ayarlayıp yapabiliyorsunuz yapacağınız şeyi. Açma kapama tuşu da şurada, hemen şu ışık var zaten. Hemen bunun altından açma kapama tuşuyla açıp kapatabiliyorsunuz. Evet beyler, şu an oyun testindeyiz. Forza Horizon 4'te oyunun renklerini deneyelim. Renkleri nasıl alıyoruz? Ne durumda renkler? Onu bir bakalım. Evet, şu an Forza'ya girdik. Forza'da bir hem siz de görüyorsunuz. Şu an kamerada ben de görüyorum. Gerçekten renkler çok güzel ve doygun. Zaten IPS panel olduğu için renkler en gerçekçi renkler oluyor biliyorsunuz. En kaliteli renkleri gösteren her zaman IPS paneldir. Eğer oyun oynayacaksanız veya grafik tasarım tarzı, video edit tarzı işler yapacaksanız IPS panel kesinlikle tercih etmelisiniz. Veya paneller genelde televizyonlarda kullanılıyor. Onlar biraz daha renk doygunluğu falan verebiliyor çünkü IPS'e göre hani, ama özel ayar yapmanız gerekiyor onun için. Ama en doğru renkleri her zaman IPS verir. Şu an görüyorsunuz renkleri gerçekten inanılmaz güzel. Çok güzel renkleri var monitörün. Bu konuda içiniz rahat olsun yani. Eğer bu MSI'nin bu segment. Bu arada MSI'nin bu segmentte hani bu tarz, bu G işte dedim ya, bir modeli var. Ekrana koyarım şimdi. 2K monitörleri de var işte, farklı 24 inç monitörleri de var. Hani bu video herkese yardımcı olacak. Zaten büyük ihtimal hepsinde çoğunda aynı panel kullanılıyordur. Yani gerçekten renkleri çok güzel. IPS panel ve şu an akıcı bir görüntü var karşımda. Şimdi derseniz şu şeye geçelim. Menülerden ayarlarına bir bakalım. Neler var neler yok diye. Evet, şimdi mesela ayarlarına girelim. Şu an oyun modunda ama kullanıcıda. Mesela FPS alınca görüyorsunuz bakın. FPS'te böyle sanki siyah beyaz yapıyor. Şu an büyük ihtimal anlayamıyor olabilirsiniz siz. Ama yok, görünüyor kamerada. Evet. Hani renkleri böyle söndürüyor yani. Canlı renkleri daha ön plana çıkarıyor. Böyle ne bileyim yeşildir falan onları söndürüyor. Yani aslında karşıdaki düşmanı görebilmek adına herhalde yapılmış bir şey bu. Bunu dediğim gibi buradan karıştırıp siz de bakabilirsiniz. Mesela yarışa geçelim. Yarışta ne olacak? Yarışta iyice gördüğünüz gibi renk basıyor. Yani mesela Forza oynayacaksanız, canlı oynayacağım ben kardeşim diyorsanız gördüğünüz gibi bayağı renkleri güzel oluyor. RTS dediği galiba strateji oyunlarını kastediyor. Bunda da güzel bir renk var. Kullanıcıdan farkına şöyle bir bakalım. Biraz daha parlaklığı sanki fazla gibi. Burada dediğim gibi hani kendi zevkinize göre buradaki ayarları kendiniz karıştırabilirsiniz şuradan.
Oyun moduna girdikten sonra buradaki renk seçeneklerini RGB'de de daha böyle soluk, hani parlaklığı kısık bir renk, hani sanırsam RPG dediği rol yapma oyunlarından bahsediyor. Burada da yine kısık olmasını anlayabiliyorum. Hani uzun saatler oynanabiliyor çünkü öyle oyunlar. Hani buradan dediğim gibi ayarları karıştırmak tamamen sizin elinizde. Bakın burada işte gece görüşü falan var. Gece görüşünde mesela yapay zeka desteği var. Bunu da açık bırakabilirsiniz. Ben kapalı kullanıyorum şimdilik. Çok bir faydasını görmedim çünkü. Dediğim gibi burada yine tepki süreleri falan var. Bunları da yine bakıp kendiniz karıştırabilirsiniz. Ya burada güzel bir menüsü var. Ben menüsünü çok beğendim. Özellikle şu arkadaki tuşu, konumu ve tek tuş olması kullanım kolaylığı açısından çok güzel olmuş. Evet dostlar, burada monitörün eksi yanlarından bahsedecek olursak şu görmüş olduğunuz ayaklar biraz böyle öne doğru, hani biraz fazla mesafesi var gibi. Hani masanız küçükse ve buraya hani bir klavye, mouse koyacaksanız bu size biraz sıkıntı çıkarabilir. Hani biraz monitörden çok önde gibi, hani gördüğünüz gibi. Bunu bir eksi yan olarak alabilirsiniz. Eğer masanız darsa mesela şuraya ben şu an klavye falan koysam, hani şöyle açılır bir yerim olmasa ben de sıkıntı yaşayabilirdim gerçekten. Çünkü masa küçük. Yani arkada artık monitörün gidebileceği bir alan yok. Arkaya dayalı şekilde. Bunu göz önünde bulundurun diye burayı, bu kısmı da koymak istedim. Son olarak demiştim yani bu sıkışmış pikselleri düzeltme şansınız var diye. Sıkışmış pikselleri düzeltebilirsiniz diye. Böyle bir site var. Screen Fix diye. Yani Google'a yazsanız da çıkar büyük ihtimal. O yüzden yine aşağıya link koyarım ben ama hani Google'a yazarsanız da bulabilirsiniz. Burada mesela bak burada da gösteriyor. Diyor ki böyle hani ölü değil ama hani böyle sıkışmış farklı renk gösteren piksellerinizi bu programla 10 dakika içinde düzeltebilirsiniz diyor. Bunu buradan başlatıyorsunuz. Aşağıda Launch the Screen Fix diyorsunuz. Böyle bir alan geliyor. Bak şöyle yanıp sönen, piksellerin yanıp söndüğü bir alan geliyor. Bunu oradaki işte sorunlu pikselini mesela benim burada yani görüyorsunuz bak kamerada görünüyor nokta gibi. Sadece siyahta belli oluyor bu arada. Diğer renklerde baktım göremedim. Siyahta böyle bir şey oluyor. Öyle görünüyor. Bunu mesela bunun üstüne bırakıyorsunuz. Yani düzelme şansı var. Tabii düzelmeye de bilir. Hani bunun garantisi yok zaten. Sadece böyle bir sorun yaşıyorsanız bu bir çözüm olabilir. Bunu bir denersiniz. Şöyle bir 10 dakika, belki yarım saat, bir saat bu işiniz yoksa bir bırakın. Hani o piksel böyle sürekli uyarıldığı için düzelebiliyormuş. Düzelme şansı oluyormuş. Bunu da deneyin. Aklınızda olsun. Size bilgi olsun. Buna ek olarak da 27 inçte birazcık pikselleri görebiliyorsunuz. Eğer zaten yakında oturuyorsanız pikselleri çok az, yani bir tık olacak şekilde pikselleri fark edebiliyorsunuz. Bu da bir eksi yan olarak alabiliriz. Yani aslında 27 inçte önerilen çözünürlük boyutu 2K çözünürlük, yani 2K çözünürlüğün altında aslında dediğim gibi hele de monitöre zaten 27 inç monitöre çok yakından bakamazsınız. Bayağı büyük bir ekran olduğu için. Yani uzaktan bakacaksınız. Yani sizi çok rahatsız etmez ama 24 inçe göre 24.5 inçler falan var ya, onlara göre biraz daha hani piksel yoğunluğunu böyle görebiliyorsunuz. Ha, burada bir pikselleşme var hani mesela özellikle yazılarda hissediliyor. Bu da bir eksi yan olarak alınabilir. Hani bütçeniz varsa ben 27 inçi 2K almanızı tavsiye ederim. Ama bütçeniz bu civarlardaysa şu an zaten fiyatı yani bu civarları karşılayabiliyorsanız yine büyük bir ekran istiyorsanız tercih edilebilir. Ama dediğim gibi pikselleri biraz hissedeceksiniz. Aşırı değil ama onu da belirteyim yani. Biraz hissediyorsunuz ama. Yine sorularınız için videonun yorumlar kısmında buluşalım. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.